İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları Sydney Şubesi'nin düzenlemiş olduğu İstanbul'un Fethi'nin 560. Yıl dönümü kutlamalarına hoş geldiniz. Bu gece içerisinde Türkiye'den gelen sanatçımız Sayın Umut Muharrem ve değişik aktivitelerimiz ve tiyatro gösterimiz, ayrıca Türkiye için gidiş dönüş bileti çekilişimiz olacaktır. Lütfen bu çekilişe katılmak isteyenler dışarıda kurulmuş olan bilet masasına gidebilirler. Değerli misafirler, insanların öncelikleri bireyden bireye fark eder. Önce devlet, önce güç, önce iktidar, önce yönetim vesaire vesaire. Bunu gibi düşünen insanlara biz doğruyu işaret ederek önce insan diyoruz. Öz ellerimizle harcadığımız insana, insanımıza işaret ederek bu gecenin sunum konusunu fetih içerisinde kalplerin fethi olarak inşallah anlatmaya çaba göstereceğim. Değerli misafirler, gecemize kelamların en güzeli Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlıyoruz. Kur'an-ı Kerim tilavetini yapmak üzere aramızda bulunan Sayın Auburn Camii İmamı Musa Çelik Beyefendi'yi buraya davet ediyorum. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mübina. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. وينصرك الله نصرا عزيزا.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Musa hocamıza teşekkür ederek ağzına sağlık diyoruz. Değerli misafirlerimiz, şu anda aramızda bulunan Sayın Sydney Konsolosumuz Emin Akseki Beyefendi, İdari ve Sosyal İşler Ateşesi Vekili Sayın Nurullah Karakoç, değerli toplum dernekleri yöneticilerimiz, vekilleri, basın mensuplarımız, değerli misafirlerimiz. Şu anda Sydney Konsolosumuz Sayın Emin Bey'i buraya kısa bir konuşma yapmak üzere davet etmek istiyorum. Buyurun.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ne güzel salon tümüyle dolu. Hem bu akşamı düzenleyenlere hem de bu akşam buraya gelenlere teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Böyle önemli bir gecede sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk ve onur duyuyorum. Esasen Başkonsolosumuz Gülseren Çenik hanımefendi bu akşam sizlerle olacaktı. Bizlerle birlikte olacaktı. Ancak hafif bir rahatsızlık dolayısıyla katılamadılar. Fakat selam ve sevgilerini gönderdiler. Ben de sizlere iletmek istiyorum. Konuşmama başlamadan önce Avustralya Milli Görüş Teşkilatları Başkanı Sayın Abdulkadir Sula, New South Wales Milli Görüş Teşkilatları Başkanı Sayın Adnan Levent ve bu anlamlı gecenin düzenlenmesinde emeği geçen herkese, özellikle de Milli Görüş Teşkilatları Gençlik Kollarına teşekkür ve tebriklerimi sunuyorum. Saygıdeğer konuklar, her vesileyle dile getiriyoruz. Biz konsolosluk yetkilileri için tarihimizin önemli günlerini ülkemizden binlerce kilometre uzakta, Avustralya'da vatandaşlarımızın şevk ve özverisiyle düzenlenen böylesi törenlerde kutlamaktan daha büyük bir mutluluk olamaz. Bugün de o anlamlı günlerden birini, İstanbul'umuzun fethinin 560. yıl dönümünü idrak ediyoruz. İstanbul'un fethi, başarılarla dolu şanlı Türk tarihindeki en önemli dönüm noktalarından birini oluşturmaktadır. Büyük Osmanlı Sultanı II. Mehmet, İstanbul'u fethederek Osmanlı Devleti'ni 3 kıtada hüküm sürecek büyük bir cihan imparatorluğuna dönüştürmüş, kendisi de Fatih Sultan Mehmet unvanını almıştır. Bu sayede Osmanlı İmparatorluğu bir dünya imparatorluğuna dönüşmüştür. İstanbul'un fethiyle Osmanlı Devleti kısa süre içinde Balkanlarda ve Karadeniz'de de genişlemiş. Nitekim İstanbul'un alınmasından hemen sonra Sırbistan, Yunan Yarımadası ve Eflak fethedilmiş, 1460 yılına gelindiğinde ise tüm Karadeniz kıyıları Osmanlı'nın eline geçmiştir. İstanbul'un fethi Osmanlı İmparatorluğu kadar tüm İslam dünyası içinde çok önemli sonuçları beraberinde getirmiştir. Bu sayededir ki İslamiyet başta Balkanlar olmak üzere daha geniş coğrafyalara daha kısa sürede yayılma imkanı bulmuştur. Fetih, Türk ve İslam dünyasının tarihini değiştirdiği gibi tüm dünya tarihi bakımından da çok önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilmektedir. Pek çok tarihçiye göre İstanbul'un fethiyle Orta Çağ sona ermiş, Yeni Çağ başlamıştır.
Saygıdeğer konuklar, malumunuz olduğu üzere vatandaşlarımız 1968 yılından itibaren kimi zaman kafile, kimi zaman ise bireysel olarak Avustralya'ya gelerek ekmek mücadelesi vermişlerdir, vermektedirler. Büyük bir gururla söyleyebiliriz ki bu ekmek mücadelesinde çok büyük bir çoğunluğu da başarılı olmuştur. Bununla birlikte mücadele yalnızca ekmek savaşı değildir. Avustralya'daki Türk toplumu bir yandan buraya adapte olmaya çalışırken diğer yandan da kimliğini ve onu oluşturan unsurları da korumaya büyük bir özen göstermiş.
Fatih Sultan Mehmet Han bugün toplanmamıza vesile olan konu, İstanbul'u fethederken ardından Ayasofya'ya gidip iki rekat namaz kılıyor ve yerlere kapanan ahali, rahip ve eski Ortodoks patriğini görüyor. Bu halde onları görünce şöyle bir hitapta bulunuyor. Kalkınız, ben Sultan Mehmet sana ve bütün ahaliye söylüyorum ki bugünden itibaren ne hayatınız ve ne de hürriyetiniz hususunda benim gazabımdan korkmayınız. Kalkınız, hepiniz himayem altında hürsünüz. Evlerinize, işlerinizin başına dönünüz. Tebam olarak din ve ibadetlerinizde serbestsiniz. Devletimin koruması altındasınız. Niçin? Çünkü biz kökleri Hazreti Adem Aleyhisselam'a varan bir medeniyetin torunlarıyız. Böyle bir millet soykırım yapmaz, böyle bir millet zulüm yapmaz, böyle bir millet Allah'ın kullarına tanıdığı hiçbir hakkı gasp etmez. Değerli misafirler, bütün fetihlerin görünen bir de görünmeyen fatihleri vardır. Görünen fatihleri surları aşan askerler ve onun komutanları. Görünmeyen bir de fatih var. Zalimlerin hesaba koymadıkları görünmeyen fatih Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ne buyuruyor? İstanbul elbette fetholunacaktır. Onu fetheden asker ne güzel asker, onu fetheden komutan ne güzel komutan. Hadisçilerin bir kısmı bu konu üzerinde efendim uydurmadır, zayıftır diyorlar. Peki bu hadis uğruna, bu peygamberimizden nakledilen hadis-i şerif uğruna 11 tane İslam ordusu niçin İstanbul surlarına yaklaştı?
Bu hadis sebebiyle Peygamberimizi Medine'de evinde misafir eden Hazreti Eyyub el-Ensari 96 yaşına rağmen, çocuklarının kendisini bu seferden men etmesine rağmen İstanbul surlarına geliyor ve şu anda ismiyle anılan Eyüp semtinde Eyüp Camisi'nin yanında metfun olmaktadır. İşte bundan dolayı biz diyoruz ki İstanbul İslam'ın şehridir ve İstanbul mutlaka muhafaza edilmelidir. Değerli arkadaşlar, Milli Görüş Teşkilatları olarak bizler bu temiz medeniyetin gençlerini yetiştirmek için elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Sizlerin destekleriyle toplumumuzun bulunduğu her yerde bölünmeye, fitneye fırsat vermeden camilerimizle, okullarımızla hizmet vermeye çalışıyoruz. Adelaide'den Sydney'e, Melbourne'den Perth'e toplumumuzun bulunduğu her yerde bulunmaya çalıştık ve bundan sonra da oralarda hizmet vermeye devam edeceğiz inşallah. Son olarak biraz evvel seyrettiğiniz yavrularımızın yetiştiği İrfan Kolejimiz bizim için bir çiçek olan, daha bir fidan olan İrfan Kolejimizi elhamdülillah büyük zorluklara rağmen, bakın özellikle söylüyorum, bütün fitnenin kaynağı olan Fairfield Belediyesi'nin sınırları içerisinde bu okulumuzu başlattık. Elhamdülillah 3 yılın sonunda bütün engellere rağmen, belediye encümenlerinin verdiği mücadelelere rağmen, mahkemelere rağmen 2 tane büyük mahkeme geçirdik ve büyük paralar sarf ettik. Ve yine onların merkezlerine, kalplerine İrfan Kolejimizi diktik elhamdülillah. İnşallah, inşallah İrfan Kolejimizden sonra oradan çıkan gençlerimizin, oradan çıkan yavrularımızın da okuyacağı lisesinin çalışmaları da şu anda gece gündüz devam ediyor. Muhterem arkadaşlar, Milli Görüş Teşkilatları bugün hiçbir ön şart ileri koymadan, hiçbir basit konuya takılmadan herkesi kucaklıyor. Dili, dini, ırkı, rengi, dini, neyi ne olursa olsun ve bu iyi niyetli olan bütün insanları işbirliğine davet ediyor. Gelin birikimlerimizi paylaşalım. Gelin haksızlığa karşı, zulme karşı doğrunun yanında yer alalım. Gelin tarihimize ve dinimize uzanan elleri beraberce püskürtelim. Gelin bütün Avustralya toplumuna, Avustralya halkına örnek bir Müslüman, örnek bir halk olalım inşallah. Bu duygu ve düşüncelerle Öncelikle bizlere programı hazırlayan Sydney Teşkilatımızın değerli idarecileri ve hasreten özellikle değerli gençlerimize ve bu programa katılıp katkınızı veren siz değerli kardeşlerimize hepinize teşekkür ediyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum.